Meselenin üç boyutuna kısaca ışık tutmaya çalışacağız cemaat-i Müslümin. Rabbimiz Hadid suresinde buyuruyor ki, Estaizu billah. Ma esabe min musibetin fil ardi ve la fi enfusikum. Ey kullarım, yeryüzünde ve sizin kendinize ait olarak her ne musibet isabet ederse illa fi kitabin, o kitaptadır. Levh-i mahfuzda yazılıdır. Min kabli en nebra'aha. Biz onu yaratmadan önce yazdık. Yani Yüce Allah'ın takdirinde bu var. Cemaat-i Müslümin, şimdi Rabbül Alemin'in takdirinde bu olması ne demek? Bakın, deprem uzmanları diyorlar ki şu şu ölçüde deprem olacak. Ve oluyor. Şimdi soruyorum. Uzmanlar dediği için mi o deprem oldu? Yoksa o depremin olacağını onlar bildiği için mi deprem oldu? Sorum anlaşıldı mı? Bir daha sual edeyim. Diyor ki uzman, İstanbul'da veya şurada şu şiddette deprem olacak diyor. Bu uzman dediği için mi deprem oluyor? Yoksa deprem olacağını bildiği için mi? Siz söyleyin. Depremin olacağını biliyor. Rabbimiz de insanlığı yarattığı andan kıyamete kadar olacak şeyleri ilmi ezelisinde biliyor. Öyle takdir etmiş, o olacak. Onun önüne geçiş yok.